Pazartesi poğaçaları parçacıdan parça parça alacağız. Pırasa, perşembe, pazartesi. Hiçbir şey yok. Per, P'lerim.
Var var. Z, Z ve S'ler de var. S'ler Z.
Kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık. Kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık hoba kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık.
Takvim yaprakları ve bilimum kitaplardan kıssaların konuşulduğu kıssaca hepiniz hoş geldiniz.
Bilimum ne? Çoban ve ağaç diye bir şey var ya. Direkt yapıştırıyor.
Yapıştır.
Sayfa altmış bir.
Lütfen.
Trabzon. Buradan Trabzon'daki herkese selam.
Buradan Trabzon'daki herkese uy aha.
Okuyorum abi.
Lütfen abi.
Yaşlı çoban sürüsünü otlatmak için yaylaya çıktığında tepeye yakın bir elma ağacının altında dinlenir ve eğer mevsimi ise onunla konuşarak hadi bakalım evladım derdi. <laughs> Bu ihtiyarın elmasını ver artık. Ve bir elma düşerdi. Mucize bu lan. <laughs> En güzelinden en olgunundan. Yaşlı adam sedef kakmalı çakısını çıkartarak onu dilimlere ayırır ve küçük bir tas yoğurtla birlikte ekmeğine katık ettikten sonra
Elma yoğurt ekmek mi yiyor?
babasından kalan Kur'an'ını okumaya koyulurdu.
Bu adamın çok rafine zevkleri var.
<laughs> Bu şey gibi değil mi günümüzde? Bir şey yerken YouTube'u açarsın ya.
Aslında.
Elmayı kestin.
Tamam.
Dilimlere ayırdın. Yoğurdun ama çok güzel böyle bir yoğurt hayal et yani. En uyacak yomumu.
Yomu.
<laughs> Orada da meyvelerle yapıyorlar ya.
<laughs> Tamam. Yomu mu yoğurt?
Yomumuyu koydun içine elmayı.
Tamam.
Ekmek ama böyle kıtır çorbalara konan şey kıtır ekmekler var ya.
Peksimet gibi.
Ha, onlardan düşün böyle.
Tamam. Kuruton.
Hatta hafif tatlandırılmış ekmek. Banana bread gibi de olsun böyle.
<laughs> Tamam.
Belki gider öyle. Tarçın marçın dökersin. Çoban bu ağacı yirmi yıl kadar önce diktiğinde sık sık sular, bunun içinde büyükçe bir güğüme doldurduğu abdest suyundan geriye kalanı kullanırdı. Önce abdest alıyor, kalanını ağaca döküyormuş.
Ağacın dibinde abdest alsam bütün su ağaca gitse mesela.
Aa, çok mantıklı. Elma ağacının <laughs> kökleri belki de bu sularla kuvvet bulmuş ve kısa sürede serpilip meyve vermeye başlamıştı. Çoban o zamanlar henüz genç sayıldığından şöyle bir uzandı mı en güzel elmayı şıp diye koparırdı. Uzandı mı mı? Nasıl yani? Yer elması mı bu? Ha, uzandı mı?
Uzandı böyle bakıyor.
Hayır hayır.
Aa, ananı siktim senin. <laughs> Niye çekiyor?
Ben yere uzanıyor sandım.
<laughs> Yüzüstü yatıyor böyle.
<laughs> Götünü bir kasıyor, elma düşüyor bir tane. <laughs> O kadar kuvvetliymiş. <laughs> Fakat aradan geçen bunca yıl içinde beli bükülüp boyu kısalmış, ağacın kiysi anasının amına kadar uzamış. <laughs>
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Ama boyu ne olursa olsun ağaç yine de yavrusu değil miydi? Onu bir evlat sevgisiyle okşarken ver yavrum derdi. Gönder bakalım bugünkü kısmetimi. <laughs> Karpuz düşüyor. <laughs> Ve bir elma düşerdi hiç nazlanmadan, yıllar boyu hiçbir gün aksamadan. Köylüler uzaktan uzağa gözledikleri bu hadiseyi birbirlerine anlatıp yaşlı çobanın veli bir zat olduğunu söylerlerdi.
Mel
Yaşlı adam ağacın altında dinlenip namazını kıldığı bir gün yine elmasını istedi. Ancak dallar dolu olmasına rağmen nedense elma düşmedi. Ağaç bir şeye bozuldu galiba. Sonra bir daha bir daha tekrarladı isteğini. Beklediği şey bir türlü gelmiyordu. Gözyaşları yeni doğmuş kuzuların tüylerini andıran beyaz sakalını ıslatırken ağacın altından uzaklaşıp koyunların arasına attı kendini.
O, o an düşünsene. Elma, elma yok. <laughs> Bırakıyor böyle kendini koyunun önüne.
Koyunu düşünsene o anda.
Koyunu otluyor.
<laughs> Otluyorsun. Yanındakilere bakıyor. Biri geliyor. <laughs> Ağlayarak. Ya yurt dışında koyunlar bembeyaz böyle çok güzel. Bizde koyunları sprey boyayla bir şey yazıyorlar biliyor musun abi? Hayvana niye onu yapıyorlar ya?
Karışmasın diye herhalde.
Niye karıştı da bırakın koyun işte. Aslan mı bu lan acaba mı diye düşünüyorlar.
Şeyden mi hiç bilmiyorum ya, tahmin yürütüyorum. Mesela bir çoban üç tane şeyin, üç adamın koyunlarına bakıyor. Anladın mı?
Aha.
Hepsi sürü halinde çıkınca hangisi benim koyunum tek tek T C kontrol yapamayacakları için.
Ha ya da şey mi acaba? Atıyorum bunun sabah ilacı verildi. Suyuna bir şey konuldu. <laughs> Olabilir abi.
Koyunları o kadar umursasalar yiyemezdik ama. <laughs> Bilmiyoruz.
Yurt dışında hiç gördün mü sprey boyalı bir koyun?
Ya çobanlar yapmıyordur belki. Koyunlar kuaföre gidip aa, şey <laughs> kötü hissediyorum.
Şurama on dört yazdırmayı düşünüyorum.
Mavi ama.
Yavrusu meyve verdiği günden bu yana ilk defa reddediyordu onu. İhtiyar çobanın beli her zamankinden fazla bükülmüş, güçsüz bacakları da vücudunu taşıyamaz olmuştu. Hayvanlarını usulca toplayıp köye doğru yöneldiğinde aşağıdaki caminin her zamankinden daha nurlu minarelerinden yankılanan ezan sesiyle irkildi birden.
Her zamankinden daha nurlu. <laughs> Öyle sıradan bir nur değil ha. <laughs> Her zamankinden daha nurlu.
Yeniden doğmuştu sanki çoban. Bir şey hatırlamıştı. Çocuklar gibi sevinerek ağacın yanına koştu ve ona şefkatle sarılırken canım dedi hıçkırıp ağlayarak. Neyi unuttu lan? Namazı abdestsiz mi kıldı yoksa bu?
E bütün suyu bana döktün. <laughs>
Benim güzel evladım, mis kokulum, şu unutkan ihtiyarı üzmeden önce neden söylemedin bugün Ramazan'ın ilk günü olduğunu?
Aa, orucu yemiş.
Orucu yememiş, ağaç müsaade etmemiş.
Ha, yiyemedi, doğru. Doğru. Vay amına koyayım be.
Ağır Samanyolu hikayesiydi bu ya, biliyor musun?
Evet. Ama bak Samanyolu hikayesinden çıkaracak üç beş tane şeyimiz var, detayımız var yani.
Ne var?
Adam her gün doğaya karışıyor. Bir ağaçla dostluk kurmuş. Ve belli ki sağlıklı besleniyor çünkü kendine elmalı yoğurtlu bowl falan yapıyor.
<laughs> Yulaf kuru üzüm.
Yani amcayı çıkar.
<laughs> Harbi boğul lan bu adam, boğuluyor.
Amcayı çıkar. <laughs> Yerine böyle yirmi üç yaşında bir kız çocuğu koy, influencer.
Influencer bir kız koy.
Arkadaşlar <laughs> hepinize kucak dolusu sevgiler.
<laughs> Bugün patili dostlarımızla güneşi selamlamaya çıktık.
Güneşi selamladıktan sonra elma ağacımın altına gidip bowlumu yiyorum. <laughs> Meditasyon evi o gün her zamankinden daha nurluydu.
<laughs> Amcanın yoga tight'ıyla gitmesi çobanla.
Ben şu an neredeyim biliyor musun? Amca su içti mi o gün acaba, oradayım. <laughs> İlla ki bir şey içmiştir.
<laughs> Hiç.
Onun o gün oruç gitmiştir yani, değil mi?
Ama yani zaten o günün Ramazan ilk günü olduğunu bilmiyorsa sahura falan da kalkmamıştır. Anladın mı?
Kalkmamıştır.
Oruç tutmamıştır o gün.
Bir de bu adamın tek öğünü elma mı ya?
Değil mi oğlum? Yani sabah kalkarken bir ağzına bir şey sokmaz mı insan? Hadi sokmadı diyelim. Hadi bütün gün aç gezdi diyelim. Eyvallah. Oğlum adam niyetlenmemiş ki, bilmiyormuş zaten Ramazan olduğunu. Versen ne olurdu?
Ama iftar saatine kadar niyetlenebiliyorsun diye biliyorum ben.
Hayır, sabah ezanına kadar.
Ha öyle mi?
O yüzden sahur yapılıyor ya, sabah ezanına kadar yiyorsun içiyorsun.
Hı hı.
Sabah ezanına niyetlenmiş olman lazım.
Doğru. Hatta sahura kalkmayanlar yatarken niyetlenip öyle uyurlar.
Evet.
Benim kardeşim öyle şey, tekke orucu mu derler ona çocuklar için?
Tekne demiyorlar.
Tekne orucu mu? Bilmiyorum. Ona niyetleniyordu.
Biz Egeliyiz. Muhtemelen tekkedir de Ege'de daha tekne böyle. Hani sabah balığa çıkıyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Oğuz ona niyetleniyordu. O öğlen namazına kadar.
Zaten on bir buçukta kalkıyorsun ama. <laughs> Yarım saatte bir şey yeme yani.
Birde mi? Bir buçukta mı öğlen namazı? Bizim pezevenk üçte uyanıyordu. İki saat de fazladan tutmuş yani.
Kalkıp şey diyor. Allah kabul etti mi?
Bozdun mu hiç?
<clears throat> Oruç mu?
Hı hı.
Unutup yemişliğim var.
Şeyde mi fark ettin?
Oğlum
Ağzındayken mi fark ettin?
e, ağzımdayken fark ettim.
Tükürme işlerine girdin mi, yuttun mu?
Bak şimdi benim neyime, evde dört kişi yaşıyoruz. Annem, babam, kız kardeşim. Kimse oruç tutmuyor. Ben de nereden duydum, niyetlendim oruç tutacağım diye bir sabah. Pa- Cumartesi gecesi, pazar sabah. Pazar hepsi kahvaltı yaptılar, beni uyandırmadılar. Ben de kalktım, elimi yüzümü yıkadım. Uyku sersemliği, mutfağa bir girdim. Annem böyle bir sürü şey yapmış. Pankek yapmış böyle akıtma.
Dağ başında soğuk var mı?
Böyle üst üste yiyemeyecekleri kadar yapmışlar.
Pankek akıtma.
<laughs> Aynı şey değil mi ya? <laughs> Krep, gözleme.
Arada, arasını da ben söyleyeyim, krep.
Git.
Yanına da Nutella koymuş pekmez.
Oğlum gittim mutfağa, gördüm böyle bir sürü şey. Lan dedim, beni de uyandırmadılar. Katladım böyle bir tanesini böyle dörde.
Of ne gider biliyor musun?
Dörde böyle gittim soktum böyle şeye kre, krem peynire.
Reçele mi? Oo daha severim.
Oh oh, daha tatlı olur.
Attım. Böyle çiğnedim, çiğnedim, çiğnedim. Tam yutacağım. Oruçluyum anne <laughs> ama.
Bir şey söyleyeyim mi? O noktada ben yutarım ya.
<laughs> Olan oldu Allah'ım, tadını aldık.
Canım istedi şu an duyunca bile böyle. <laughs> Oraya kadar gitmiş.
Senin, senin imanın çok böyle pamuk ipliğinde.
Evet. Benim imanım böyle
Sonra tükürdüm ama ağzımda kreple peynirin tadı kaldı.
tadı kaldı.
Akşama kadar idare etti beni.
Onu da bir suyla ataydın ya gitsin diye. <laughs>
Çok küçükken böyle işte ilk oruç tuttuğun zamanlar falan altı yaşları falan çocuk orucu.
Su içirirler değil mi?
Su, su içmiyorum.
Hı hı.
Ama işte böyle şey yapıyorum, ben zorluyorum. Diyorum kendin su içebilir miyim? İçemezsin oğlum, oruçlusun falan. Dayanabildiğin yere kadar dayan falan.
Sen de oruca niyetlenmişsin. Anne su içebilir miyim?
<laughs> Bilmiyorum ki oğlum, altı yaşındayım diyorum sana. <laughs> Küçüğüm daha. Annem diyordu ki tamam git hadi ağzını çalkala falan.
Ha.
Ben de suyu atıyordum böyle çalkalarken salaktan.
Oo.
<laughs> Çok salaktan ama küçücük.
<laughs> Bir yudum atıyor.
Atıyordum, tükürüyordum. Annem böyle beş altı kere üst üste çeşmenin başına gidip bu hareketi yaptım görünce kıllandı. <laughs> Dedi ki oğlum çok susadıysan sen dedi çocuksun zaten. Çocuk orucu bu. Aç dedi orucunu. Ay dedim Allah razı olsun ya. Allah'a gözükmeyeceğiz diye salaktan salaktan içiyordum içiyordum.
Allah da yukarıdan bakıyor, tükürüyor ya. Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Hele bir tükürme bak ben ne yapacağım sana.
Ama meleklere şey diyor, on iki litre tükürdü ama. <laughs> Yani bir litre içmiş galiba.
Her şeyin hesabı tutuluyor değil mi lan?
Net tutuluyordur abi.
Öldük diyelim, gittik öbür tarafa. Ben şunu sorabilir miyim yani? Abi ben kaç tane yumurta yedim bütün hayatım boyunca?
Ha, aa, çok merak ederim lan harbiden.
Mesela çok merak ettiğim şey var. Benim mesela çok sevdiğim ama kaybettiğim ayakkabılar var. Onlar nereye gitti? Neredeler o ayakkabılar? Hani eskileyip böyle çocukken ben çok sevdiğim bir ayakkabı olurdu ya.
Aa evet. Evet.
Benim bir sürü ayakkabım vardı öyle.
Şu anda düşünüyorsun değil mi? Şu an nerededir acaba?
Evet, nerededir diye düşünüyorum.
Bir çöplükte böyle bekliyor. Üstüne işiyorlar.
Ne oldu yani ben o ayakkabı benden gittikten sonra kimin eline geçti? Ne yaptılar ayakkabıyla falan? Kaç litre su içtim ben ömrüm boyunca? Ya da ne bileyim kaç saat uyudum? O şey geyikleri var ya, bir insan ömrünün yirmi dört yılını uyuyarak geçiriyor falan.
Üçte birini uyar. Evet. Üçte birini uyur.
Ka- ne kadar ayaktaydım ben? Ve dünya sıralamasında neredeyim bu konularda?
Ben şeyi çok merak ediyorum. Mesela kahve makinesine bastım, ısınmasını bekliyorum kahvenin. Hayatım boyunca bunu belli zamanlarda yapıyorum. O anları toplasan kaç gün ediyor? Kaç gün ben böyle kahve başında bekledim?
Mesela böyle şeyler. Oğlum çok güzel değil mi bunun istatistikleri?
Hayatımdan kaç gün öyle gitti mesela, değil mi? <laughs> Böyle bekliyorsun kahve başı.
Öbür tarafta mesela E-Devlet'ini gireceksin. İşte ne şey yapıyorsan. Çıkacak böyle karşına bütün şeyleri.
Evet.
Kıssacık kıssacık hoba.
Tilkinin orucu mu?
Evet.
Tilkinin orucu geliyor.
Tam böyle Arife günü falan paylaşırız bunu.
Tilki ormanda gezerken bir ağacın dalında asılı geyik budu görür. Böyle bir düzen var mı ya?
<laughs> Ormanda bir kasap var herhalde. <laughs>
Açtır ama şüphelenir. Kontrol etmeye başlar ve görür ki bu bir tuzak.
E yani amına koyayım.
Bir zahmet. Geyik budu bir iple bombaya bağlıdır. Nasıl bir tuzak lan?
Kime böyle bir tuzak kuruyorsun oğlum?
Avcı intihar ediyor galiba. Epeyce uzağa gider ve başını kollarının üzerine koyarak yatar.
Şöyle mi?
Aha. Biraz sonra kurt gelir, budu ve yatan tilkiyi görür. Tilkiye sorar. Ne yapıyorsun dostum? Tilki cevap verir. Hiç, yatıyorum. <laughs> Kurt der ki burada bir but var. Evet var. Neden yemedin? Tilki sakince cevap verir. Bugün orucum. <laughs> E ben yiyeyim o zaman. Tilki afiyet olsun der. Kurt buda uzanır uzanmaz büyük bir patlama yaşanır. Ortalık toz duman olur.
Tilki afiyet olsun der. Sonra dönüp diğer hayvanlara der ki kafir orospu.
Erzurum'da geçse kurdu döverlerdi mesela.
Kurt tilkiye şey diyor. Ya ben normalde tutuyorum da midemde sorun olduğu için doktor e, tutma dedi bana.
Kurt yaralı, hareketsiz on metre uzakta perişan halde yatarken tilki gelir ve der ki
Ne oldu? Allah mı patlattı? <laughs>
oruç tutmazsan böyle olur oruç çocuğu. Ne olmuş biliyor musun? Kurt yaralı, hareketsiz on metre uzakta perişan halde yatarken tilki sakince budu yemeye başlar. Bunu gören kurt, kurt ölmemiş.
İşin sonunda şey çıkacak değil mi? Kurt şey diyecek. Niye yiyorsun lan hani oruçtun? <laughs> Tilki de diyecek ki top patladı. <laughs>
<laughs> Elden gel. Kurt sorar, hani oruçtun? <laughs> Ulan geri zekalı kurt ya. Tilki pişkin pişkin. Biraz önce top patladı duymadın mı der.
Al işte ya oğlum.
<laughs>
<laughs> Çok ayıp.
Helal olsun abi ya. Kıssaları sen çok iyi biliyorsun ya sonunu.
Kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık. Kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık hoba kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık.